Yurt içi telefonumuz 0537 529 81 26. Yurt dışından arayacak olanlar artı 90 537 529 81 26'dır. Seyir alem, devre alem derken oturduğu yerden yönetir diyerekten söylemiştim az önce de. Gerçek Hazreti Mehdi Aleyhisselam oturduğu yerden Allah'ın izniyle rabıta ile ibadet yapar ve Mevlam'ın takdiri rabıtada kalp gözü açıklığından boyutlar kapısı Allah'ın izniyle açılıyor. Seyir alem, devre alemde Allah'ın uygun görmüş olduğu görevler Allah'ın izniyle kendisine gösterir ve ona göre hem bilgilendirilir hem de buna göre görevini yapar. Görevini yapması da Rabbimin dilemesiyle belirli şekilde ona sunulur. Ne yapılması gerektiği Allah'ın izniyle o da uygun görüldüğü şekilde, Rabbimin uygun gördüğü şekilde gerekli talimatları Allah'ın izniyle verir ve dua eder. Bu şekilde Rabbimin uygun gördüğü şekilde görevini yapar. Hayırlı akşamlar.